Padok TV'den herkese merhabalar. Sizlere İstanbul yarış programı için birkaç safkana değinmek istiyorum. Favorihanesinden önereceğim. Günün ikinci koşusunda 5 numaralı Oğuzhan Tay benim net şekilde favorim olacak. Oğuzhan Tay uzun bir aradan sonra tekrardan sentetik piste çıkıyor ve kapalı gözlük takısı söküldükten sonra, çıkartıldıktan sonra daha etkili performans ortaya koymaya başlamıştı. Son yarışı uzayan mesafede ikincilik, bence sentetik pistte iyi koşan bir safkan olduğunu düşünüyorum ki bugün için ilave takı olarak göz koruyucu alarak koşacak Oğuzhan Tay tekrardan Ahmet Çelik idaresinde 5 numaralı Oğuzhan Tay bence artık bugün kazanamama orucunu bozacaktır. Benim kazanmaya en yakın gördüğüm isim olacak. Günün 3. koşusunda burada istikrarsız rakiplerinin yanında hayatının ilk yarışını Müslüm Çelik idaresinde etkili şekilde kazanan 2 numaralı Şiki Brava benim favorim olacak. Yarın bence iyi de bir AGF oranı alacaktır. Hayatın ilk yarışını kazanan her tay benim için çok özeldir ve bugün de baktığımızda açıkçası dediğim gibi istikrarsız rakipleri, maiden'dan çıkamamış rakiplerinin yanında şartlı 3 yarışta aynı jockey ile 2 numaralı Şiki Brava bence kazanmaya çok yakın. 6. koşuda Harem koşusu grup 1 mücadelede 2 numaralı Gözpınar'ı hem cinslerinin yanında start alacak, erkek rakiplerinin yanına dahi çok çok etkili performans gösteren bir isim ki bence Gözpınar'ı İstanbul'da daha etkili şekilde performans gösteren bir safkan olduğunu ben düşünüyorum diğer illere nazaran. Bugün de hem cinslerinin yanında usta jokey, sihirbaz jokey Halis abi, Halis Karataş idaresinde bence grup 1 mücadeleyi kazanmasını bilecektir. Benim yine favorim olacak. Günün 9. koşusuna geldiğimizde günün son koşusunda 3 numaralı Lalibela diyeceğim. Lalibela son yarışında bir ikincilik elde etmişti ki ondan önceki yarışı Cahide koşusuydu. Sonlarda çok etkili gelmişti Lalibela, çok etkili bir sprint atmıştı. Yani ben o sprintin akışını çok beğenmiştim Safkan'ın. Bugün baktığımızda Ali Yıldız idaresinde yarışacak Lalibela. Yani baktığımızda handikap 14 dişi mücadelede hem cinslerinin yanında bence son yarışını tekrarlarsa bugün için rakiplerini geride bırakmasını ben bilmesini bekliyorum 3 numaralı Lalibela'nın. İstanbul'dan sizlere aktaracağım ve bahsedeceğim isimler bu şekildeydi. Ben herkese bol şanslar diliyorum.